Arkadaşlar Su ve Alev part 4 çekiyorum. En son kahvaltılarını yapıyorlardı. Sonra Erva üstünü değiştirdi. Ve devam ediyoruz. Neyse ben işe gideceğim şimdi. Üzerimi değiştireyim. Aa, arkadaşım arıyor. Alo? Alo kanka, ne oldu? Kanka ben gelemiyorum. Neden? Ya üf, annemin işleri işte bir şeyler söyledi falan filan. Bir şeyler olacakmış. Üf, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz sonra. Bay bay. Abla sen de bize eşlik et o zaman. Tamam o zaman. Öyle yapalım. Ben de bir çantamı hazırlayayım. Ne oldu? Sen üzerini değiştirmemiş miydin? Ya en son bir şeyler karıştı. Üzerimi değiştirdim ama tekrar çıkarmak zorunda kaldım. Öf, iyi tamam. Giyindim mi? Giyindim. Tam koyalım şuraya. Neyse ben de ne yapsam? Şuradan mayomu alayım bari. Şunları da aldım mı? Okey. Ay tövbe estağfurullah, ne oluyor be? Herkesin telefonu çaldı bir anda aynen. Alo efendim. Mehmet. Efe Bey, bugün toplantınız iptal oldu. Neden? Rusya'dan gelen işçiler kaza yapmış. Oraya döndüler. Tamam, sizden birkaç kişi de orada kalsın. Tamam, zaten Berk ve Efehan'ı gönderdik. Tamam. O zaman ben bugün şirkete gelmiyorum. Tamam. Ne oldu? Ben bugün şirkete gitmiyorum. Neden? Ya üf, Rusya'dan gelen işçiler ve patronu yolda kaza yapmış falan filan. Gitmeyeceğiz yani. İyi tamam, sen de gel. Geleceğim zaten. O yüzden gelmeyeceğim dedim ya şirkete. Heh. Şunları da alalım. İçeriden ben havluları getiriyorum. Benimki var. Üf, tam vaktinde bu arada. Tam vaktinde. Ya evden çıktığımda arasalardı. Aynen ya. Neyse çantamızı hazırlayalım. Bununla mı gideceğiz? Aynen. Tamam. Oradan yeni bir çanta alalım ha plaj için. Alalım alalım. Yarın senin zaten izinli olduğun günlerden bir tanesi. Sen valla patron olmasan ne olacaktı Allah bilir. Harbi ya. Sen işe gitmiyor musun? Yok ben gitmeyeceğim. Neden?
Toplantı iptal oldu. Ha, tamam. Şuraları kapatalım da hep beraber gidelim. Hayvanlar dışarı çıkmasın. Hadi bakalım. Küçük beyler siz şöyle oturun. Çantalarımızı da taşıyalım. Gidelim o zaman. Berkaycığım sen. Hadi gidiyoruz. Ailecek. Şöyle büyük bir havuz partisi. İyi ki havuzdan vazgeçmişiz ha. Aynen ya. Şuranın güzelliğine bakın. Evet evet. Hadi geçelim. Kocaman. Oğlum hadi eve gidiyoruz. Ya baba kulemi bitirseydim. Tamam o zaman bekliyorum. Nereye yerleşelim? Bilmem. Şurası güzel bence. Ya evet de oturmalı yerler de var aslında. Neyse oraya yerleşelim. Tamam. Ben çantamı şuraya bırakıyorum. Tam bizi de oraya bırakalım. Mehmet hadi gidiyoruz ya. Şunu da bitireyim babamlar gelmeden. Mehmet amca da uyuyor zaten, işime yaradı. Hı, çok güzel bir kule yaptım ya. Şuraya koyalım bunu. Oyuncaklarımı da alayım da gidelim. Hadi baba gidelim. Tamam oğlum gidiyoruz. Mehmet uyan Mehmet. Ay adam da ne Mehmet Mehmet uyanmadı gitti Mehmet. <laughs> Aynen ya. Neyse. Hadi üzerlerimizi değiştirelim. Evet saçımı da tarayayım. Ay tokamı çıkarmayı unutmuşum. Ay. Şuraya koyayım. Tamam. Çok güzel oldu. Oo maşallah maşallah. Şu güneş kremini sürer misin? Sürerim. Tam da denizin boş vakti ha. Kimse yok. Aynen aynen sabahın köründe gelmemiz iyi oldu. Gençlik de uyuyor yani. Bu nedir? Neyse uyusunlar uyusunlar, biz beraber girelim. Ay. Ben de süreyim. Dur ben sana yardım edeyim. Evet her yerine sürer işte. Telefonları koysa mıydık? Kimse yok ya, gel. Ya ben buradan atlayamam. Ya niye korkuyorsun? Ya atlayamam işte. Kucağına alır. Aa, tut beni. Tut beni. Gözlerini kapatır arkadaşlar. Tut beni, tut beni. Aa, tut. Nereye gidiyoruz? Aa. <laughs> Ya üf, korkuyorum. Gözlerini açar mısın? Niye dönüp duruyorsun denizin ortasında? Ya bırakmasana. Üf. Tamam tamam. Neredeyiz? Denizdesin. Ya kıyıya gidelim Allah aşkına. Niye bizim denizin ortasında ne işimiz var? Ya duralım işte burada, ne olacak? Hem senin kocan denizde yüzmeyi adısı kadar iyi bilir, tamam mı? Adısı kadar iyi biliyordur inşallah. Boğulmayalım da burada. Boğulmazsın, boğulmaz. Bak kadına, bak kadına nasıl sörf yapıyor. Yapar, tecrübesi vardır. Allah Allah. Korkuyorum ben bir kere. Ya şu an korkuyorum ama çan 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 çan. Üf. Ege. Ay Efe sus. Ben kıyıya gidiyorum. Ya gel şuraya işte. Ya üf. Ben kıyıya gidiyorum. Ya oğlum. Yüzmeyi biliyorsun işte. Niye zorluyorsun? Korkuyorum ama. Olsun olsun, bir şey olmaz. Neyse ben de döneyim şöyle geriye. Çok iyi de surf yaparım ha. Abicim ben surf'ımı yaptım. Koyuyorum buraya. Tam karşıma sen gidebilirsin. Gel gidelim. Denizde de kimse kalmadı ha. İki kişiyiz sadece. Ya üf, beni ilgilendiriyor mu? Ben korkuyorum diyorum. Tamam tamam hadi gel. Ya nereye götürüyorsun beni? Elini tutar ve sürükler. Ya nereye götürüyorsun? Boğulacağız burada. Oğlum yüzmeyi biliyorsun. Niye korkuyorsun? Korkarım işte. Üf. Bir anda böyle gözlerini kapatır arkadaşlar. Tuğçe. İşte Tuğçe burada uyuyakalır. O da kucağına alır bir anda. Ya, yani yatırmak için. Kıyıya. Ya üf, ne yapıyorsun? Uyuyakaldım, ben de yatıracaktım seni. Kötü bir şey mi yaptım? Hayır. Üf. Neyse burada kalacağım ben. Sen bilirsin. Mis mis. Üf. İşte arkadaşlar yüzerler. Ve göz göze gelirler. Neyse. Ve yine aynı şey olur.
Ay bayağı bronzlaşmışım. Birazcık denize gideyim. Ne oluyor orada? Sinsi yılan. Ne yapacaksın sen ablama? Aman neyse, karı kocalar bir şey olmaz. Üf, gel şuraya. Bu sefer gerçekten yatıracaktır arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Yatıracağım, uyuyakaldı. Kucağında. Üf, sus. Şuraya yatabilirsin. Sen niye bizi dikizliyordun? Ben sizi dikizlemiyordum enişte. Ben de inandım. Ben gelmesem bildiğimiz öpecektin ablamı. Yo, öpmeyecektim. Bildiğimiz kucağımda uyuyakaldı. Ben de yatıracaktım. Ablam yüzmeyi biliyor hem. Senin kucağında ne işi var? Korkuyorum dedi. Derine götürürsen tabii korkar. Neyse boş yapma. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Gideceğim işte, sen yüz. Şuraya yatayım birazcık bronzlaşma yağı. Okey. Hem güneş koruyucusu hem bronzlaşma, bu nedir? Güneş koruyucusu. Evet. Savaşacağım seninle. Al savaşalım. Ya üf. Sen eksiktin var ya. Ben eksiktim ben. Ya ne yapıyorsun? İşte arkadaşlar birbirlerine savaş açarlar. Ben her yerlerini ıslatırlar birbirlerinin. Aa düştü. Sinirleneceğim. Ya onu almam gerekiyor. O da düşürür. Aynı anda denizin dibine dalarlar. Ne oldu? Seninki de düştü. Verirken elleri birbirine değer. Ve kız kıpkırmızı olur. Neyse. Al sana, al sana. Üf, yine düşürdüm. Neyse ya, boş ver. O takılak işte böyle. Ay, uy. Ay. İşte sevmem. Boğulacaksın, gel şuraya. Ben yüzme biliyorum. Aynen aynen. Biliyorsundur.
Konuşmasan oradan. Konuşurum konuşurum. Neyse gel şuraya. Pekala. Eliyle tutar ve sürükler. Niye sürüklüyorsun beni? Ben kendim gelemiyor muyum? Artı belime dokunma bir daha. Pekala. Pardon bu arada. Neyse ben birazcık şu tarafa gidiyorum. Ya gel şuraya ya. Üf, korkuyorum. Hani korkmuyordun? Ya korkuyorum işte. Korkarsın işte böyle. Neyse savaş açmayı bırakalım da yüzelim şurada. Denizin keyfini çıkarsana. Çıkarıyorum ben, çıkarıyorum, sen yüz. Arkadaşlar bu arada Erva düğünde tanıştıkları için birbiriyle Erva ondan hoşlanmaya başlar ama gıcık olmaya başlar. Yani gıcık oluyormuş gibi davranır. Efe de zaten nişandan beri ondan hoşlanıyordur o şekilde. O yüzden onu gıcık etmeye çalışır. Ay neyse dondurma alacağım. Ne oldu? Dondurma yer misin? Allah'ım. Olur yiyelim. Tamam. Gel. Erva ve Ege nerede? Onlar denizde. Peki. Abi benimki şeyli olsun. Rolonlu. Tamam. Benimki de kirazlı olsun. Peki. Sade dondurma mı isterseniz? Benimki çilekli olsun. Benimki sade. Hazırda dondurmalarımız vardı. Onlarla yapalım. Ziyan olmasınlar. Üf arkadaşlar. Küçük oldum. Gel şurada yiyelim. Tamam. Ne yapıyor onlar? Yüzüyorlar. Bence birazcık da gıcık oluyorlar birbirlerinden. Bence de. Çok güzelmiş tadı. Evet evet çok güzel. Benimkinin tadına bakmak ister misin? Olur. Sen benimkine bak. Güzelmiş. Evet. Bilerek bunu seçtim. Ben de.
Mis mis. Aynen öyle. Uf, ondan hoşlanıyorum ama onu nasıl belli edeceğim? Uf, belli etmemeye çalışıyorum ama sanırım ikimiz de birbirimizden hoşlanıyoruz. Benim ondan hoşlandığım kesin ama onun benden hoşlandığı kesin mi acaba? Neden öyle bakıyorsun bana? Yok bir şey yok. Peki. Ben burada oturuyorum. Ya anlasana ya. Üf, senden hoşlanıyorum. Üf, nasıl olacak anlamadım. Üf, gidip söylesem ezikler mi beni? Biz karı koca değil miyiz? Söylesem ne olur ki en fazla? Tuğçe gelir misin bir? Gelirim. Ne oldu? Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Dinliyorum. Kesin beni gıcık edecek bir şey söyleyecek. Ne? Yok bir şey yok. Ben senden hoşlanıyorum galiba. Nasıl? Duyduğun gibi aslında ben de senden hoşlanıyorum. Yani biz karı koca değil miydik? Bunları daha önceden söyleseydik daha iyiydi bence. Bence böylesi daha iyi. Arkadaşlar en sonunda birbirlerinden hoşlandıklarını itiraf ederler ve anlayın işte o sahne. Neyse yüzelim mi? Olur. Hadi gidelim. Tamam. Durun ben çekiliyorum. Tamam. Hop. Atladık. Arkadaşlar el ele atlarlar bu arada. Neyse. Ne yapıyorsunuz? Yüzüyoruz. Ha, iyi tamam. Öyle dondurma falan bir şey yiyeceksiniz. Gidin yiyin istiyorsunuz. Olur. Tamam. Yiyelim. Ne yiyelim? Ben dondurma yiyeceğim. Tamam ben de yiyeyim. Ha, bana bir çikolatalı. Bana da bir çikolatalı. Tamam kardeşim. Kardeşim. Senin çikolatalı dondurman burada. Ay. Gıcık oldum arkadaşlar. Oyun çok ters ilerliyor. Hele dondurma koyarken daha gıcık.
Hanımlar önden. Ne hanım ya, ben kızım. Neyse öyle olsun bari. Sevgilim mi? Yo, ne alaka? Ya abi ne alaka ya? Sevgilim gibi mi duruyoruz? Allah Allah, akrabayız. Peki. Özür dilerim. Sorun değil abi. Abi de sanki bir yandan haklı ha. Benden hoşlanıyorsun gibi. Ne mantıkla? Ne bileyim tarzım böyle sanki bir makyajla falan gelmişsin buraya, sanki birine süslü görünmek istiyormuşsun gibi. Yo ne alaka, fotoğraf falan çekinirim diye. Aynen ben de inandım. Ben de inandım yani. Ya üf, sana hesap vermek zorunda mıyım ben ya? Allah Allah. Ayrıca sen kendine bak. Ne varmış bende? Çok böyle çapkın gibi duruyorsun yani, sanki birini elde etmeye çalışacaksın gibi. Saçlarım falan fönlü falan. Yani ne bileyim, sanki birine böyle bir şey itiraf edecek gibisin. Ya kime ne itiraf edeceksem ederim, sana ne? Demek ki birisinden hoşlanıyorsun. Kimden? A, ya hmm, şey e, e, o, e, e, söyle söyle ne oldu? Kimden hoşlanıyorsun? Üf, yine ağzımdan bir şey alacak. Ya kimseden hoşlanmıyorum ya. Hı hı. Evet evet, inandık inandık. Ben de inandım aynen kanka. Kesin birisinden hoşlanmıyorsun. Ya hoşlanıyorsam da sana ne? Sana hesap vermek zorunda değilim. Aynen. Sen birisinden hoşlanıyorsun. Ben sana bir şey diyor muyum? Hoşlanıyorsam hoşlanıyorum. Sana ne? Bana ne mi? Bana ne mi? Evet, sana ne? Beni çok ilgilendirir yalnız bu olay. Sen kimden hoşlanıyorsun? Kimden hoşlanıyorsam hoşlanıyorum. Sana ne? Hmm, aynen aynen. Kıskanıyorsun işte beni. Bal gibi kıskanıyorsun. Sen benden hoşlanıyorsun değil mi? Asıl sen benden hoşlanıyorsun değil mi? Yoksa bana böyle böyle sorular sormazsın. Hı hı hı. Ben senden hoşlanmıyorum ayrıca. He, ben de inandım. Hoşlanıyorum. Hoşlanıyorum. Aynı anda derler. Ee, ne dedik biz? Ee, e, <laughs> ben bir şey demedim. Asıl ben bir şey demedim. Bak bunu sakın kimseye söylemeyeceksin ha. Asıl sen kimseye söylemeyeceksin. Ayrıca biz birbirimizden hoşlanıyorsak niye birbirimize böyle şey söylüyoruz ki? Bildiğimiz sevgili olalım daha mantıklı değil mi? Ya üf, abim beni keser yalnız. He, ablam beni döver yalnız.
Ablan seni mi dövecek? Ay ezik misin oğlum sen? Ya üf, o mantıklı demedim. Yani kızlar mantığında. Üf, neyse. İşte seviyorsun işte beni. Hı, söylüyordun. Asıl sen söylüyordun. İşte birbirimize söyledik. Oh mis. Oh kurtuldum be. Üzerimden 10 kilo yük kalktı resmen. Senin mi benim mi? Neyse. Öyle artık sevgili miyiz yani? Ne bileyim, sen bilirsin, ben nereden bileyim. Tamam, sevgili olalım ama kimseye söylemek yok. Peki. İşte el ele tutuşurlar ve dondurma yerler. Ya ben şu an üstüne bir şeyler ekleyip geleceğim. Tamam. Ay o ne öyle ya? Ben asla yiyemezdim. Ya ne var işte, tadına bak işte, daha güzel oldu. Bakayım. İşte yalar arkadaşlar. Al sen de yala. Güzel. Biliyorsun ağzının tadını. Bilirim bilirim. Arkadaşlar bilerek önden yaladı. Orasını anlayın işte. Öyle. Ya nerede kaldı bunlar? Dondurma yiyip geleceklerdi. Neyse neyse, biz yüzelim, daha eğlenceli. Aynen. Öyle. Çok güzel. Yani. Sen ne okuyordun bu arada? Ben hiç seninle o konuları hiç konuşmadım. Ya ben ressamlık okuyordum da şarkıcı da olmak istiyorum. Sesin güzel mi? Güzel. Çirkin mi sesim? Hiç dinlemiyor musun beni? Ne bileyim, şarkı söylerken hiç duymadım seni. Söyleyeyim bari. Söyle. <clears throat> Aşk biliyor sevenin adresini. Sen gelsen de. Arkadaşlar orasını söylüyor işte. Başka? Yok mu yani? Söyleyebilirim istiyorsan yani. Ne söyleyeyim? Bütün İstanbul'u biliyor söyle. Tamam.
Ah bir de gülünce kafam revire dönüyor. Öyle de güzeldi gözlerin. Bıraksan içine bir kendimi. Tutuştun içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksan içine bir kendimi. Tutuştun içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksın içine bir kendimi. Tutuştun içine çek beni yavaş yavaş. Na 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 Arkadaşlar herkes alkışlar. Yani Ege, Erva, Efe hepsi alkışlar. Abla çok iyiydin. Aynen yenge çok iyiydin. İyi miydim? Oo mükemmelim mükemmel karıcığım. Ya teşekkür ederim. Ne bileyim ilk defa söyledim. Bence sen şarkıcı olmasın. Ya resimleri de çok güzel aslında. Ya bilmem ama şarkıcılık da güzel bir meslek. Ya bilmiyorum. Utanırım ben. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bilmem. Zaten yarın bir konserim var. Oraya gelirsiniz görürsünüz beni. Orada daha çok şarkı söyleyeceğim. Ne? Bunun benden bunu niye gizledin? Aynen bizden bunu niye gizledin? Aslında ben yalnız gidip gelecektim ama ne bileyim, hatta arkadaşımla o yüzden buluşacaktık. Niye söylemedin ki bize bunu? Yani biz sen ne yapacaktık ki? Ya ne bileyim işte son saniye söylemek daha mantıklı gibi geldi. Pekala, yarın konser organizasyonu bende. Ya üf, herkes ayarladı organizasyonu falan. Pekala, yarın müthiş bir gün olacak. Aynen öyle. O zaman eğlenelim. Tamam. Evet arkadaşlar, yüzerler ve buradan ötesini akşamını devam ettirmeyeceğim. Yarınki videodan görürsünüz zaten. Ya da bir sonraki videodan 5. parttan görürsünüz. Biz hangi parttayız? 1, 2, 3, 4. 5. parttan mı görürsünüz artık? 6. parttan mı bilmiyorum. Kaçıncı partta olursa artık. Neyse görüşürüz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Tam 5 like gelirse diğer videoyu öyle çekeceğim.